Herkese merhabalar. Bu dersimizde ekstra örnek çözeceğiz arkadaşlar. Ekstra örnek yine işlemimizi daha kolay gerçekleştirmek için yaptığımız bir örnek. Yani daha kolay değil de aslında daha farklı yoldan yaptığımız bir örnek. Ne demişiz? Örnek dokuzdaki işlemleri girilen kenarların değerlerini set veri tipi içerisinde depolayarak tekrardan yapınız. Bu ne demek? Bu şu demek. Hani biz önceki örnekte eşkenar, ikizkenar ve çeşitkenar diye nitelendirdik ya bir üçgeni. Şimdi artık bu eşkenar, ikizkenar ve çeşitkenar kontrolünü set objesiyle, yani set veri tipiyle e, kontrol edeceğiz. Buna çok böyle kafa yormanıza gerek yok. Yapınca zaten ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Öncelikle, öncelikle biz kullanıcıdan bu üç kenar bilgisini alalım. Tabii ben bunları zaten daha önceden aldığım için ne yapacağım arkadaşlar? Geleceğim. Buraya yapıştıracağım. Böylelikle e, uğraşmamış olacağız bununla. Vakit kaybetmemiş olacağız. Kullanıcıdan üç tane kenar bilgisini aldım. Şimdi bu kenarları aldıktan sonra ben burada kenarlar adında bir ne yapıyorum? Ee, obje, bir değişken oluşturuyorum. Ve bu objeyi set veri tipi olarak belirliyorum. Set veri tipi içerisinde görmüş olduğunuz gibi iterable, yani içerisinde bir liste halinde ne yapacağım? Bizim bu kenar bilgilerini göndereceğim. Şöyle kenar bir, kenar iki, kenar üç. Şimdi gelip ben bu kenarları yazdırdığım zaman geliyorum, run dedim. sekiz, dokuz ve on girdiğimde bakın ne oluyor bana? Kenarlar bilgisini artık set veri tipi içerisinde bana bu bilgiyi sunuyor. Peki ben gelip burada sekiz, sekiz ve on diye girsem kenarları, bakın ne oluyor arkadaşlar bu sefer? sekiz ve on değerlerini bana veriyor. Yani demek ki ben e, setin özelliği olan aynı değeri birden fazla depolamama özelliği var ya setin. Biliyorsunuz ki setin set veri tipinin içerisindeki, yani set objesinin içerisindeki her değer sadece bir defa barınır. E, o, bu sebeple bu kontrolü ben bu şekilde sağlayacağım. Yani kullanıcı atıyorum üç kenarı aynı girdi. Ne oluyor? Bir tane değer oluşuyor. Demek ki ben bunun uzunluğu üzerinden, yani len fonksiyonunu kullanarak bunun uzunluğu üzerinden üçgenin ikizkenar, çeşitkenar ya da eşkenar olduğunu çözümleyebilirim. Gördüğünüz gibi tek bir, yani len e, içerisinde bir tane değer varsa set objesinin, o zaman ne oluyor? Eşkenar üçgen olmuş oluyor. Eğer içerisinde iki tane değer varsa ne oluyor? O zaman ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Ve eğer zaten içerisinde bir ya da iki değilse, birden üç tane değer varsa otomatikman bu çeşitkenar üçgen olmuş oluyor. İşte bu kontrolü sağlayacağız arkadaşlar. Aslında anlatmak istediğim buydu. Sadece çeşitlilik olsun diye yapmak istediğim ekstra bir örnekti bu. Şimdi tabii ki ben öncelikle yine e, şu yukarıda belirlemiş olduğum bunu kullanacağım. Yani kenarları e, kenarların karşılaştırmasını yapmam lazım. Çünkü bir üçgenin ikizkenar, çeşitkenar ya da eşkenar diyebilmek için bir şeye, e, bir üçgene, o, onun bir üçgen olması gerekiyor. Yani bir e, bu bu tabiri kullanmam için haliyle bu girilen kenarları üçgen çiziliyor mu çizilemiyor mu onu kontrol ettik ilk başta. E, bunu zaten ne, nasıl çalıştığını, bir, bir formül olduğunu size söylemiştim.
E şimdi geleceğim. Diyeceğim ki eğer len kenarlar, yani kenarlar objesinin e, uzunluğu, yani içerisindeki eleman sayısı bir ise ne demiştik arkadaşlar? Eşkenar üçgendir. E geleceğim. Şöyle elif diyorum. Len kenarlar eşit eşit iki ise ne olacak bu da? İkizkenar üçgen olacak. E, aksi durumda, yani bir ya da iki olmadığı durumda ne olacak arkadaşlar bu üçgen? Çeşitkenar üçgen olacak. Else durumunda da yine buradan kopya çekeceğim hemen. Yani kopyalayıp yapıştıracağım. İstersem elle de yazardım ama e, vaktinizi daha çok vaktinizi almak istemiyorum. E, bu üçgen ile bir üçgen çizilmemizi kullanıcıya göstermiş olduk. Şöyle geldim. Bakın geliyorum. yedi, yedi ve yedi girdim. Ne dedi? Eşkenar üçgen dedi. Çünkü yedi, yedi, yedi girdiğimiz zaman set objesinin içerisinde sadece yedi değeri bulunduğu için len'i, yani uzunluğu bir olduğundan dolayı buradaki if bloğunun içerisine giriyor ve karşımızda eşkenar üçgen çıktısı olarak e, görünüyor. Şimdi gelelim sekiz, sekiz, on girdim. İkizkenar üçgen dedi. Bu sefer sekizde on değeri olduğu için bizim kenarlar isimli set objemizin içerisinde ikizkenar üçgen karşımıza çıktı. Ve son olarak farklı kenarlar girelim. sekiz, beş, dokuz girdim. Çeşitkenar karşıma çıktı. Ve üçgen çizilemeyen üç tane kenar çizelim. beş, altı, bir de bir üstü olsun. on iki olsun. Bu üç kenar ile bir üçgen çizilemez. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıktı. Programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Farklı yoldan yapılarak hatta. Yani birden fazla e, yolu var her zaman arkadaşlar. Yani çoğu zaman birden fazla yolu var problem çözümünün. E, uygun olanı, e, hatta yeri geldiğinde hepsini deneyip en optimize olanını ne yapıyoruz? Programlamamız içerisinde uyguluyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.